Evet arkadaşlar, benim Tokatlı hemşerim var bizim mahallede. Bizim çilingirimiz. Ben birkaç kez Özer'e anahtar yapmadım. Başka birine anahtar yaptırdım. Pişman oldum. Yaklaşık da 3-4 yıldır birbirimizi tanıyoruz değil mi abi?
Rahat var, evet.
Bizim hemşerimiz. Ben Amasya Taşovalıyım. O da Tokatlı. Özer bizim mahallede. Yukarıda köşede anahtar dükkanı var.
Çilingir.
Onunla bu akşam öyle bir sohbet edelim dedik. Arda abi anlat, ismin, soy ismin, neredesin, nasılsın, ne yapıyorsun, anlatabiliyor muyum? Kanal senin, istediğin gibi konuş yani.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Evet.
Aslen Tokat Reşadiyeliyim. 20 senedir bu işi yapıyorum. Çilingirim.
Evet. Şunu şöyle istersen şöyle indir abi.
Ümran.
Şöyle kenara koyuver oradan çek.
Yerimiz Ümraniye'de, Ümraniye Atakent.
Evet.
De hizmet veriyoruz.
Evet.
Başka soracağım bir şey var mı?
Yok abi yok. İşte akşamleyin mesela bizim yan tarafta da Zülal abi var. Akşamleyin giderken zaten ayaküstü hem sohbet ediyoruz.
Peynir. Evet.
Çay içiyoruz. Nasılsın, ne diyorsun diyoruz. Malum biliyorsunuz çilingirlik işimiz çok oluyor bizim. Kapalı kapalı açmaya.
Evet, aynen.
Ki biliyorsunuz bizim iş yapacağımız insanlara güvenmemiz gerekiyor. Yani
Biz 24 saatte çalışıyoruz biliyorsun değil mi?
evet abi ben biliyorum yani ben yani 13 yıldır bu işi yaptığım için çilingirlerin 24 saat çalıştığını biliyorum.
24 saat.
Sen 24 saat burada yaklaşık 20 yıldır anahtarcılık yapıyorsun değil mi abi?
Evet, evet. Evet, telefonla 24 saat çalışıyoruz.
Telefonla gel dediğin zaman geliyor. Tak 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 tak. Eli de çok hızlı, maharetli. Çekirdekten bu işi en iyi bilen adamlardan birisi ve gerçekten de çok kaliteli anahtar yapıyor. Ben Özer'e gitmedim. Bir kere bir başka bir anahtarcıda çektirdim anahtarı. Adam anahtarın hani böyle değil mi? Onun etli anahtar var. Daha böyle etli dediğim incesi var bilmem.
Evet, aynen.
Gerçekten teknik ayrıntıları var. Çok ince bir iş.
Evet.
Özer de 20 yıllık bunun ustası. Hem de hemşerimiz. Vallahi çok seviyoruz da.
Teşekkür ederim.
Esnaflığı da iyiydi. Dürüst de bir insan.
Sağ ol abi.
Vallahi budur. Seni de benim bütün arkadaşlarım buradan görsün, tanısın. Buradan da mesela ailene, Tokat'a falan söylemek istediğin bir şey varsa söyle. Çok da...
Tokat'a selam olsun, yeni geldim Tokat'tan.
Aynen. Tokat'tan yeni geldin. Niye gittin abi?
Gezmeye gittim.
He, yaz.
Anneyi babayı görmeye gittim.
Anne baba hayattalar değil mi?
Hayat hayat.
Onlardan buradan ellerini öpüyoruz o zaman.
Evet.
Çok selam söyle abi onlara da. Bizim kanalımızı da tavsiye edersen seni izlesinler.
Okuma yazmalar yok.
Okumaya... He, olsun. Olsun. Baş tacı Allah hayırlı uzun ömür versin. Allah onları başımızdan eksik etmesin.
Amin, amin, amin.
Doğru mu abi?
Amin, amin, amin. Evet.
Eyvallah.
Amin.
Özer bize gelir. Bazen dediğim gibi ziyarete gelir, çayımızı içer. Biz bazen köşede ayaküstü sohbet ederiz. Gideriz geliriz. Özer benim iyi bir arkadaşım, dürüst bir arkadaşım. Kendisini de seviyorum. Buradan böyle güzel bir anı olsun diye de bu videoyu çektik.
Evet.
Zaman ayırdığın için çok teşekkür ederim Özer.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Görüşürüz.
Eyvallah. Var mı son söylemek istediğin bir şey?
Hayırlı akşamlar. Yok abi, sağ olsun. Teşekkür ederim.
Tamam. Güle güle diyelim.
Hayırlı akşamlar.
Herkese hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Eyvallah. Sağ olasın Özer.
Sağ ol. Sen de sağ ol abi.
Eyvallah.